Şimdi Ethereum daha güçlü kalıyor dikkat ederseniz. Şu yeşil olarak gördüğünüz baskı yapan 3800 dolarda olan nokta yaklaşık 3740'lara gelmiş. Burayı geçtiği zaman hareket hızlanacaktır. Onu unutmayın. Hareket nereye kadar hızlanacak konusunda ise bakın şuradaki 4130'lara kadar, hatta 4140'lara kadar Ethereum'un tekrardan gidebilme potansiyeli oluştu. BTC gidemiyor. Niye gidemiyor konusu. BTC'nin zaten gitmemesi lazım. Bunu çok uzun zamandır söylüyorum. BTC'nin yükselmesi bence şu anda piyasaya hakaret gibi bir görsel olarak düşünüyorum. Sebebini anlatayım. Burada artık BTC bir sabit aralıkta hareket ederken diğerleri ona karşı para kazanması lazım. Yoksa piyasa diye bir şey kalmaz orta vadede. Şimdi şuna bakacağız. Eğer ki şunu ifade etmiş. 114.800'ün altında kalırsa aşağı, 114.800'ün üzerinde 117.500'e kadar çıkabilir demiş. Ethereum giderse 117.500 olur. Onun haricinde de maksimumda gelse gelse 113.300'e kadar gelir.